Kıramayız kanka, arkada duvar var.
Ver dur, Fenrir'i kuruyorum. Kırdım. Tamam, Fenrir temiz. Ver şuna yok edeceğim bir durun.
Bir, de, bir dakikamız kaldı, bir dakikamız kaldı. Oynamamız lazım yavaştan.
Dur dur Fenrir.
Tam vurdum birini. Birini vurdum. Kaldırıyorum tekrar.
Amına koyayım.
Ya Doruk vallahi ben dedim ben bak ben dedim bu orospuyla.
Ya abi bak bak.
Bak.
Bir an bak şu adam şuradaydı.
Ya anasını s**.
Dur.
Atla.
Sıkma sıkma. Aynen. Dur Lester'ı alalım, sıkma etrafı.
Ara.
Koş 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 koş.
Onun daha güzelini çağıracağım bir dakika.
Ona götür, onları götür, onları götür, onları götür.
R C V var değil mi? Biliyorum onu. Abi o çok iyi ya.
Aa takla atacağım. Gördün mü?
Oy.
Dur bekle. Body armor da takalım aga. Süper heavy armor. Hadi gel. Gel buradan başlıyoruz. bir, iki, üç.
Bekle dur. Ha tamam başla.
Hadi avans veriyorum sana, ben çok cool'um. İyi izle. Gel arabamı sana vereyim, sen sür arabayı.
Üstte misin? Gel aşağı atla.
Neredesin sen?
Aşağı atla görürsün. Aa siktir ne oluyor? Ya ne oldu?
Şu an seni bir görsem.
Peki izleyecek misin yoksa saldıracak mısın?
Ege çekil bir önümden lan.
<laughs> Amına koyayım. Sende mi bomba var orospu?
Lan oğlum.
Ya. Ayıp.
Ya abi bak.
Ya ben zaten öldü.
Önüme geçme.
Ben zaten öldürdüm Doru.
Önüme geçme.
Önüne geçsem ne olur? Ben öldürdüm.
Gerizekalı ben s-
Ne yapacağım? Evet. Mümin'in işte böyle şeylerini bekliyorum. Bir boklar yiyor.
<laughs> Zekalı.
Kaç. Lan. Oğlum çekil.
Oy. Ali Eren anasını amını gör.
Kanka bak kendin üstüme geldin kendin.
Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Düş. Hadi.
Hadi.
Hayır ya.
Neyse. O neymiş?
Abi bilgiyi aldın işte.
Bir an Doruk'un sakat oldu.
Bak gördün.
Mal oldu.
Allah belanı versin ya. Hakikaten diyorum. Elini ayağını s*** osursun. <laughs> Doruk ne yaptın tam olarak? Düzgünce itiraf et.
Babaanneleri Doruk'un osurunu diyebilecek.
Oo.
Özellikle babaanneleri satma.
Köye bak. Köye gidince ilk işim anneannemin telefonundan sana abone olmak olacak abi.
Babaanneleri sat.
Eve gidince ilk
Babaanne
Allah
işim şey, köye gidince ilk işim bu.
babaanne. Babaannenizi arayacaksın. Babaannenize söyleyecek.
Babaannemin telefonu yok abi. Anneannem olacak.
hepinizin Allah belasını versin. Tamam mı? İnşallah da kabul olur. İnşallah da kabul olur.
Doruk Kürt'ün doğası kabul olmuyor yani.
Öz
Ya Mumin Talha uzun ya.
Tamam.
Sen cidden
Doruk botunu kırıyor. <laughs> Kara bulmuş. Gerizekalı karını bırak gel hadi.
Ege şu Easter egg'i buldu.
Yapımcı mı yapmış bunu? <laughs> Ya amına bu ne ya?
Oğlum Easter egg bu. Creator tarafından.
Çok iyi olmuş. Üstüne git. Ama dikkatli gidelim. Orada mutlaka adam bulabiliriz. Yani sik kadar yerde adam bulduk bu oluşumlarda. Doruk amını yurdunu sikeyim ama ya. Ya hani hani düz yolda şuna çarpmayı nasıl başardın ya?
Ben de bunun gibi Çinli bir gelin istiyorum.
Ne?
<laughs> Nasıl yani?
Ne? <laughs> Doruk.
Biz zıplayınca mayına çarpmayacağız mı? Neyse kaybedecek bir şeyimiz yok zaten. Tek A K var. A K de çok aşırı önemli değil.
Az.
Oo bak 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 dikkat et. Burada var. Burada var. Burada var. Lan burada var. Burada var diyorum. Burada var diyorum ya. Ben istiyorum ya. Canım.
Kim geldi yanıma? Ege. Oğlum öldüreceğim seni. Ah.
Evet, üçlü olsun güçlü olsun.
Oh. <laughs> Sen de gel
Gel.
Ne güzel.
Bunun için Ege otuz kişi falan toplamış. Ananı sikeyim. Vasıfsız o.
Ya abi vallahi çok gıcık oluyorum ya.
İkisi aynı anda sakatlandı.
Abi Asmir olmuyor mu?
Ya ben izlemeyi de sevmem.
Asmir olmuyor mu ama?
Tam işte asli amacıyla yapıyorsan hani ı-ı.
Aleren sana bir sorum var.
Abi kaydetsene, ben de duymak istiyorum.
Evet.
Tamam yap.
Hani masa başında sabunlu sünger sikiyormuşsun gibi ses geliyor şimdi. Yanlış anlama ama.
Bin abi şeylere.
Ee, biraz bir- ya eşek.
Doruk bak mal mal işler yapma. Ben motoru buradan çekeyim de.
Lan no.
<laughs>
Doruk bok var değil mi şu an? Bok var değil mi?
<laughs> Gerizekalı kendisi de. Of ya.
Amına kafanı sikeyim Doruk ya.
Ege direkt başlatmasak ya, ben bir araba değiştirebilirim ben.
Vallahi malsın sen.
Ege ben şaka yapmıştım da oğlum. Halle harbi yatak odasına aldı beni.
Oğlum beni de alıyor.
Ege var ya gavat.
E, Evet Ege harbi gerizekalı.
<laughs>